Evet, ligde müthiş heyecan, müthiş sonuçlar ve artık şampiyonun belirlenmesine son 15 saniye kaldı diyebiliriz. Uzatma dakikalarında Galatasaray Konya deplasmanından 3-1 önde. Bu skorla Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmiş oluyor. Maçta artık uzatma dakikaları oynanıyor. Maçın son düdüğü çalıyor ve Hamburg'daki Galatasaraylılar 24. şampiyonluklarını kutlamak için toplandılar ve meşaleler yandı. Son yarım saatte artık şampiyonluk kutlamaları başlamıştı yavaş yavaş. Ve şu anda maçın bir bitiş düdüğüyle birlikte Galatasaray taraftarları dışarı çıkarak bu sevincini paylaşıyorlar. Evet, geçen hafta Fenerbahçe maçı öncesi hazırlanmışlardı. Şampiyonluk pastalarını almışlardı. Fakat Fenerbahçe maçı kazandıktan sonra şampiyonluk bir hafta ertelenmişti. Bugün de Konya deplasmanından rahat bir skorla 3-1 galip gelerek şampiyonluklarını ilan ettiler. Ve şu anda şampiyonluk kutlamaları Hamburg'daki birçok yerde, özellikle Galatasaraylılar Derneği'nin Bar İbo'da kutlamaları devam ediyor. Şu anda Billstedt tarafındaki Galatasaraylılar da Sport Cafe Bar'da buluştular. Mehmet Cihan'a ait bu mekanda toplandılar.
Kırmızısıyla, kırmızısıyla, alnımızın akıyla.
Tabii maç seyredenler arasında az sayıda Fenerbahçeliler de vardı. Hüsranla ayrılsalar da.
Kazandılar, tebrik edeceğiz. Ne yapacağız?
Evet, kazananı tebrik etmek lazım. Centilmenlik böyledir.
Bravo.
Evet, şampiyonlukla ilgili kısa kısa demeç alalım. Neler söyleyeceksiniz? Zorlu bir sezon geçti.
Valla bu ligin bu son maça kadar böyle devam etmesi hepimizi çok mutlu etti. Yani geçen hafta bitseydi erken olacaktı ama bu hafta olması daha güzel oldu. Hem Konya kurtardı hem Galatasaray şampiyon oldu. Çifte mutluluk benim için bir Konyalı olarak da.
Allah daha
Hemen senden de demeç alalım.
Fenerbahçe olmasa Galatasaray olmaz ama güzel bir yarıştı. İki tarafı da kutluyorum ama kazanan Galatasaray. Herkese şampiyonumuz kutlu olsun Galatasaray olarak.
En azından Fenerbahçe bir hafta sevindi. Sevinci kursağında kaldı. Bunu diyebilirim.
Onlar da sevinsin.
Onlar da sevinsin tabii.
Ama bir yere
Burada bir de Fenerbahçeli var. Konya'nın ligde kalmasını kutluyor herhalde.
Evet, Konya, Konya.
Fenerbahçe şampiyon olamadı ama.
Aynen. Konya şampiyon oldu, Konya.
10 sene sonra, 10 sene sonra inşallah hayırlısıyla olacak.